Canlarım hepinize merhaba günaydın günaydın efendim niye günaydın diyorum çünkü yeni uyandım hemen şöyle bir saçım başımı toparladım ee, Baktım hava güzel Luna uyuyor keyifli bir gün ya dedim bugün şöyle spaya gitmişçesine kendimi şımartacağım bir bakım günü olsun ve bunu çekeyim istedim Çünkü çok soru geliyor bununla ilgili ee, süt veren anne olarak neleri kullanıyorsunuz kendinize nasıl bakıyorsunuz işte bunların da cevabını bulmuş olacaksınız bu videoda. Fakat sadece o yok tabii ki. Sonrasında Luna ile çıkacağız, park gezisi yapacağız. Efendim neler neler olacak. Ee, ama önce bir kendime vakit ayırayım öyle değil mi? Ee, hadi bakalım o zaman. bunu başlayalım. Şöyle bir bakıyorum. Odası 27 derece. Her şey yolunda. Luna hazırmış olmuş oluyorken. Hadi bakalım. Bakım zamanı. Bu aşkım, madem pandemi var, spalara, güzellik merkezlerine gidemiyoruz. Biz de evde kendi bakımımızı kendimiz yaparız. <laughs> Bunun için neye ihtiyacım var? İşte bu minik bebeklere. Birazdan başlayacağım bakalım. Aslında tabii yani şu tatlı şeyi doldurmak vardı ama onca su sıkıntısı varken içime sinmiyor bunu yapmak. O yüzden sadece cilt bakım yapacağım. Evet, önce ellerimi yıkayacağım tabi. Evet, şimdi ha azıcık yüzümü ıslatayım. Tabi. Yüzünüzü önden şöyle bir nemlendiriyorsunuz. Önce bunu kullanacağım. Luna. <laughs> Benim kızımın Bu <laughs> da ayrıca hoşuma gitmiyor değil yani. Bunu telefonunuza bluetooth bağlantısı var biliyorsunuz. O şekilde de kullanabiliyorsunuz ama e, ben şimdi gerek duymuyorum. En sevdiğim favori ürünüm bu bu yüz köpüğüyle. Bunlar biliyorsunuz hamilelik videosunda da size söylemiştim. Bunlar organik şeyler. Yani efendim hamilelikte süt verdiğiniz zamanlarda kullanmanızın sakıncası olmayan şeyler. Böyle minik minik biraz böyle köpükler yapıyorum kendime. Yeterli. Okay. Öyle. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü biliyorsunuz yıkadığınızda yani elle yıkadığınızda asla bunların etkisi kadar derinlemesine bir temizlik yapmıyor. Ve çok çok güzel bir e, özelliği var. Antibakteriyel bir malzemeden yapılmış bu ürünler. O yüzden çok önemli benim zamanda Haziran gecesi setimde yüzüme mikrop kaptırmışlardı ve yani ne çektiğimi ne? <laughs> ben biliyorum. Yüzde iyi. Yüzünüzün derinlemesine temizlenmesini sağlıyor. Ben buralara girmeyi de seviyorum. Çünkü makyaj buralara da biliyorsunuz biz setlerde çok ıı, makyaja maruz kalıyoruz. O yüzden ben buraları da temizliyorum. Göz çevrenize getirmiyorsunuz. Ondan sonra da bunu kullanacağım. Ufoyu. Bu da şey e, ee, güzel nem maskeleri var. Cildinize derinlemesine temas etmesi için. Yani gidip de o güzellik merkezlerine, sıfalara, planlara falanlara para vermenize gerek yok. Orada hani biliyorsunuz özel makinalarla yüzünüze derinlemesine nüfuz etmesi için bayağı yüksek fiyatlar vererek işte bir takım makinelerle yaptırıyorsunuz bunları. Ama bunlar ev tipi. Evinizde yapabilirsiniz. İşte ben bebeğim uyuyorken hemen hop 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 diye. Bence yeterli. Şimdi Luna'yı da temizleyeceğim. Şöyle temizliyorsunuz. Hiç bir temizliyorsunuz. temizliyorsunuz. bir zorluğu yok. Temizledim. Ben yine bir kollayayım. Kollayarak yerine yerleştirdim. Kendi cilt köpüğünüzü yapıyorsunuz bunu. Ama isterseniz kendi ürünleri de var. Bunları kullanmanız mümkün. Güzelce yüzümü kuruladım. İtmek kızarma, mızarma. Benim cildim çok hassastır arkadaşlar bu arada. Yani zannetmeyin ki hani o tırtıklı yüzey artacak edecek falan öyle bir şey yok. Yumuşacık bir şey. Güzel de masaj yaparak uyguluyor köpüğünüzü ya da temizleneceğinizi. İşte bu kadar. Derinlemesine temizlik efendim. Şimdi gelelim ötekine. Ufumu açtım. Bir şey yanıyor. Uygulaması da burada açık önümde. E, bunu da açtım. E, bugün bu maskeyi kullanacağım. Çok beğendiğim bir maske. Çıkarıyorum. çok kolay zaten. Şurayı da çıkarıyorum. Fureo yazısı üzerine gelecek şekilde güzelce yerleştiriyorum. Ufaya. Tekrar halkasını takıyorum. Nazikçe. İşte bu kadar. Ve şimdi başlatacağım. Bakın uygulamada şöyle bir şey var. Maskenizi seçiyorsunuz. Benimki. Bir saniye. Evet bu. Devam diyorum. İsterseniz bunu açmaya da bilirsiniz bu arada. Direkt yani çalıştırarak da kullanabilirsiniz. Ama bu da bir motivasyon sağlıyor. Ee, şuradan başlat diyorum. İndirdi. Bakın ve vücudunuzun kırmızı led ışıklar rahatlamasını sağlayın. Evet. Ardından hafif bir ısıyla cildinizi bu nemlendirici maskenin faydalarına hazırlayın. Kendiliğinden başlıyor. Şimdi şu anda ısınma modunda ve böyle geriye sayıyor gördüğünüz gibi. sizi bilgilendiriyor. Bence çok keyifli. Zaten 2 dakikalık bir uygulama. Önce kırmızı ışık verdi. LED ışık verdi. Şimdi yeşil ışık veriyor. Bu arada şarjınız yokken kullanamazsınız falan gibi şeyler sakın kafanıza takılmasın. Çünkü bu uygulamadan açmak zorunda değilsiniz. Yani bu uygulamayı açmasanız da zaten bastığınızda başlayan bir e, alet. Pandemide hiçbir yere gidemedik, kendimize bakamadık. İşte spaydı, yüz bakımıydı, hiçbirini yapamadık. Ben de yeni tanıştım, geç tanışmışım diye düşünüyorum şu anda. Çünkü bize sette o kadar ağır makyajlar tabii, ya ağır makyaj yaptığımızdan değil de aslında ee, nasıl anlatayım, yoğun makyaj yapıyoruz. Bütün gün o şeyler <laughs> yapıyor ya. Hakikaten de Yeşil dışık, cilt tonunu aydınlatmaya devam eder. Ay çok teşekkürler sevgili UFO. <laughs> ha ne diyordum? Sürekli tazelenen bir makyaj. Yüzünüzde katman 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 birikiyor. O yüzden bunu temizleyip bunu da bakım yapmak bence kendim için yapabileceğim yüzüm için yapabileceğim, evde yapabileceğim en iyi şey. Onun dışında ben zaten maniküre pedifüre de gitmiyorum. Yani normalde de gitmiyorum kendim yapıyorum. Şu an elimde hiçbir şey yok. Maske terapisi tamamlandı. Teşekkür e, ederim. Terapiyi tekrarlayabilirsiniz. Ay Siz tekrar çok teşekkür ederim. Upo aktif maskeyi artık atabilir ve cihazınızı suyla durulayabilirsiniz. Atıyorum şu ben hepsini. <laughs> yani maskeyi <laughs> atabilirsiniz diyor. Yani tekrar edebilirsin diyor. Bir seans daha yapmanda bir sakınca yok diyor. E, yüzümde bayağı güzel bir nemli etkisi kaldı. Şimdi ben bunu Böyle güzel güzel yedirdim. Maske hiç sevmedim ama burada. Böyle. Benim cildim çok öyle yağlı efendim ya da ıı, kuru falan öyle bir cilt olmadığı için bu maske bana yetiyor. Yani eğer sizin için yetersizse bunun ardına hemen kendi favori nemlendiricinizi sürebilirsiniz. Ben ihtiyaç duymuyorum. Ee, hazır bebeğim uyuyorken pıt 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 kendime böyle bir spa keyfi yapmak çok çok hoşuma gitti. Bugün işte uyuyor. Bir bakayım bakalım. Bebeğim uyanmıştır belki de. Ben yokken orada neler oluyor? Yemin ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne zaman Ne yapacağım? Peki senin ne babi <miyim? gülüyor> Emin misin ya? Seni var ya, seni seni var Aşkım ne yapıyor baba sana ya, ne yapıyor sana baba? Ya şey, bir anlat bana ya. Kim diyormuş? Ne diyormuş? Ne diyormuş? Nasıl olmuş? <laughs> Nasıl olmuş? <laughs> Nasıl olmuş? <laughs> Nasıl olmuş? Kim mi olmuş? <laughs> Sen de mi olmuş? Ben de mi olmuş? Korkuyor mu? Ne yapıyor? Ne Hayır mi? ya, korkmuyor. <laughs> oyun oynuyor. Ama iş işte bak. hızlı yani yüksek söylersen korkuyor bak. Nasıl olmuş? Yine kork gayet iyi abi. Ne desem ya? Anne ta aşkım. Anne aşkım bana anlat. ...beni de süt emerken yapıyor. Bazen bırakıyor göğsünü. Ondan sonra bana gülmeye başlıyor... ...kahkahalarla. Diyorum ki... ...eğlenmeyeceksin, sütünü emeceksin diyorum. Gülmeyeceksin, emeceksin diyorum. Ve senin cümlenin bittiğini anlıyor. Nasıl olmayacak? Ne diyor? Sen mi anlıyorsun? Şimdi kız. Gel bakalım gel. Gel şimdi. <laughs> <Gel açalım sizi. gülüyor> Koş bakalım. Anneanneli filan park gezisi. <laughs> Anne kreasyona bak. Allahım ya Rabbim, Çok şıksınız. Çok şıksınız. <laughs> Çok yaşa. Çok yaşa. O nasıl bir <laughs> afşurma kızım. Çok yaşa. Hepsi. Hepsi. Aşkım Luna'nın en sevdiğimiz e, takımları şeylerinden bak bir şey diyeceğim. Şu ayakkabı da Bir kuple giydirdim kızıma. Şu çek ayakkabı. Çektim tabii. <laughs> Çektim. Lucy. Kızım. Havanın tam en güzel zamanı. Ne çok sıcak, ne soğuk. <gülüyor> <gülüyor> gel kızım, gel kızım. Aferin sana. Nesli buradan kızım. Çıkıyoruz zaten. Aferin sana gel bakalım. Biz gezinti yapacağız ya anneciğim. 96.92 96.92 beni karavanlara mı diyorlar ki o karavanlar çok uzak bu kadar sıkıyorsunuz evet. <laughs> halbuki sadece dezenfekte ediyorum Nasılsın? Ondan sonra hazırlığa başlayacağız. Karavan köyümüze geldik. Bugünkü çalışma günümüzü bugün annenin doğum günü çekiyoruz. Görüyor musunuz? Resmen Karavan köyü. Ne kadar büyük bir alandayız şu anda. Aklınız durur. Ee, geldim, hazırlandım. Bakın bu benim karavanım. Şöyle göstereyim efendim. Kıyafet seçeneklerimiz buradaydı. Bu üstümdekini yaptık. Bugün özel. Ondan sonra Cima. Birazdan Sinan gelecek. Tabii ki sütümüzü alacak. <laughs> bir anne en çok ne tüketmeli? Su. Ben daha bir su içiyorum. Öyle yani? Burada vakit geçirdiğim alan bu benim. Birazdan sete gireriz herhalde. Bakımın faydasını görmüş müyüm? Güzel görünüyor ama. Evet. Bence fark etti. Tabii şu an makyajlıyım ama yine de fark etti bence. Hadi Sinan gelsin sütümüzü alsın artık. Bu arada sormuşsunuz Luna emeğe devam ediyor mu diye. Evet Luna emeğe devam ediyor bırakmadı. Çok şükür. Zaten ben evdeysem çok mutluyuz. Yani günde işte 8 defa beslenmesi gerekiyor ya. 3'ünü dördünü ya da bütün 24 saati bazen emzirerek geçirdiğim oluyor olmuyor değil. Ama işte bazen sütü çekmekle uğraşmak istemediğinde yine pompaya mahkum kalıyorum. Pompayla sütü çekiyorum. Veriyorum ona. Ee, zaten çok artık büyüdü yani resmen ee, çok belli ediyor kendini. 62 santim oldu, ee, 6 kiloya yakın artık kilosu var. Ee, ne diyeyim başka? Ha, bir de eskiden tek göğsü emip tekini bırakıyordu onu pompayla yapıyordum Şu iki göğsü birden emiyor. Artık böyle ele avuca gelir. E, kucağımda tuttuğum koca bir bebek şeklinde e, bir e, bebişimiz var. Bu arada babası geldi şu an görüyorum. Bir dakika göstereyim onu size. Evet. Beni mi arıyorsunuz? Evet. <laughs> Merhaba. Buradayım. Merhaba Milkman. Merhaba Milkman. Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız inşallah? Ay iyi hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Ne yapalım? Ay bana alışveriş yapmış sevgilim sete de beni beslemeye bir sürü bir şeyler getirdi. Yine getirdim. Evde unuttuğum cüzdanım, şarjım. Sabahta bir anne olarak benim çıkarken biraz acele ettim. Yaşasın. Oh be. Gel aşkım gel. Fark et de gel. Zaten yemek arasına gireceğiz. Yemeğe gideriz. Ay benim sevgilim Geliyor. setime geldi. E canım. Hem süt aldı, hem de şimdi benim boşluğum var birazcık. Yemek arasından set yemeyeyim diye. Beni çok tatlı bir yere getirdi. <laughs> Bakın. kadar güzel ki. Her taraf park, bahçe. Ve şimdi size asıl şeyi ne göster. göstereceğim. Evet. Burada çok tatlı bir şey var. Evet. Bakın burada ne var. <laughs> Bakın burada ne var. Gerçekten çok seviyorum bu hayvanları ya. Ya annem anlattı ya. O kadar ee, severim. O kadar uzun süre baktım ki işte Sinan benim bak şu siyah beyaz kadar olmuştu biliyor musun Tavşanım? Hani ilk öldüğü anlattı ya annem. Evet. Sonra işte ikinci baktığımızı, ben de bu kadar büyüttüm. Her yeri kemiriyodu. Ondan sonra çok güzeller. Eski böyle çamaşır sepetlerini bilirsin hmm. şeydir böyle. Plastik böyle yuvarlak plastik, sepetler. Plastik evet ama delik her tarafı delik. Aha, evet, evet. Bir yerleri yemesin diye gözüm üzerinde olmadığı zamanlarda üzerine ters bir şekilde onu kapatıyordum. Abi onunla beraber yürüyordu ve kemirip delip gene yapacağını <gülüyor> yapıyordu. <gülüyor> Hiç kıyamıyordum. Evde bunlar çok güzel kaka yaparlar zeytin çekirdeği gibi pıtır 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 falan diye <laughs> böyle yapa yapa gidiyordu. Bak siz de çok güzelsiniz. Ay çok hiç de i̇şte kaçmıyorlar aferin sana ürkek olabiliyorlar ama bunlar insanlara alışkın belli ki ah oh, yiyin bakalım yoncaları ah oh. ay havucumuz olsaydı verirdik ay ya, ya. <laughs> ben de az önce Luna'nın ne kadar büyüdüğünü anlatıyordum Sinan <laughs> ya evet aşırı fark etmedim ya. çok Evet. el Allah maşallah. Tabii Geçen, gerçi e, herkesin çocuğu kendine e, güzel gelir ama yani başka bir şey yani. Geçen gün benim o geldi arkadaşlar sete biliyorsunuz bizde konuk oyuncu oldu. Onun da sete yani çekiminin olduğu gün tesadüfen bizim evimize çok yakın bir yerdeydi çekim. Benim de yürüyüş güzergahımın üzerinde düşündüğüm ki çekim yani o kadar yakın eve. Ben de işte e, Luna'yla ile yürüyüş saatimizde akşam üstleri çıkarıyorum onu sıcak olmasın diye. Baktım ki hala oradalar bizim karavanlar, maravanlar bizim mahallede. <laughs> Şöyle bir uğrayayım dedim. E, hatta şimdi o görüntülere girelim. Hadi bunu be. Aşkım. <laughs> Sen mi geldin? Seni neşe alıyoruz. Evet. Anne nasıl diyeceksin? Bak bu en çok benim karnımdayken sesini duyduğun abilerden Efe. Luna. Luna. Bu evet. en çok sesini duyduğun Ay. ablalardan ne istiyan? Luna. Aşkım, annene mi bakıyorsun sen de? Baba işra. Annene hadi dersin. Hadi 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 hadi. Şarkı mı söylüyorlar sana? Ben bu da Ufuk abi. We can do it. Onun da, onun da, da sesini it. duymuşsunuz karnımdayken bol bol. Berk bu ]erniz. da Caner abi. Kız. Erkeklere kız. <laughs> <laughs> daha bir şey yapıyor <laughs> ha <kız. gülüyor> <Ankeklere daha bir gülüyor> şey yapıyor, biliyor musun? Na na ne haber? Ne haber ya? Ne yapıyor anne? Ne yapıyor anne be? Allah'ım. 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 Çok ee... da şu an. <gülüyor> Hiç <gülüyor> bu kadar insanı ya. bir arada görmemiştim değil mi? Uyandı. Ya, gülücükler ya. atıyoruz şu an. Baloncuk, burada da ya? Baloncuk ne yapıyoruz. Ne yapmış ya? Baloncuk yapıyoruz. Ne yapmış ya? Benim görüntüleri yokmuş elimizde. Nesli ama Caner sevmişler bol bol. ama <laughs> o dedi ki geldi ya o eve ziyaret etsin ne kadar büyüdüğüne inanamıyorum şu anda dedi. Ya acayip hızlı geçiyor. Şu an gün sayıyoruz biz Bodrum'a gitmek için gün sayıyoruz ha. bebişimizle. Evet ya artık seken. Ama 6. aydan önce şey yapamıyormuş. Denize giremiyormuş. Ya neden? Ayağını sokarız abi. Ne o kadar çık işte. Mantar gibi şapka takacağız ona güneşten koruyacağız. <laughs> <laughs> evet bakalım yiyelim yemeğimizi. Sette beklemeye devam. Sen gidersin herhalde süt alıp kalırım seninle biraz. Sütü mecbur götüreceğim. Evet. Benim kızım süt bekler yoksa. <laughs> evet efendim. Set ortamımız. Ali'nin doğum günü çekiyoruz. Yakınlığı kaybetmiş geçenler. Şöyle. Al yavrum. Al Herhalde bir hısmı tuhaf baktığına göre. Falan. Vay. Sinan Güleriz iş başında. Sinan <laughs> Güleriz. <laughs> ne yapıyorsun Sinan Güleriz? <laughs> Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağlıklı mı Tabii ki. Her zaman, zaman olabilir. Ne yapıyorsun? Bir tane de bana verir misin? Kızım beni çağırıyor, ben gidiyorum. Arimederci. Arimederci. Kızım! Ne yapıyorsun ha? Uçuyor musun yönden? <laughs> Babası bu güzel neler yapıyor? Babası süpermen! Hihihihih! <laughs> Biz ne? Kelebek mi? Kanalımızın Bakacağız. bölümlerinden birine bakıyoruz. Evet yanlarım bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, bizim ev halimiz böyle işte. İster bakım yapın, ister sete gidin, ister efendim söyleyeyim ev işi yapın. Günün sonunda annesiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı, başka abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakal, Lilunis. Hoşçakalın.

Haber Uyumuyor muydun sen? Takılıyor musun doğru? Ne yapıyorsun peki? Konuşuyor musun? Seni var ya. Çok güzel sen ben. Tamam <laughs> <mı> çok güzel <laughs> sen. En çok ben <böyle> mi sesim? <laughs> Yakıp basıldık. Kızım ne yapıyorsun sen? Sen uyumayacağım ben hala. Partili var. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam çocuğun kulağa düştü cork cork. Bak bak parmağı tuşu bak. sen niye uyumuyorsun? <laughs> memişler uyur, memişler uyur. <laughs> Bak bölüm bitti sen hala uyumadın. <laughs>